Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. İbrahim. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Atak devam ediyor. İlk yarıda on beş dakika geçti. İleriye doğru ortaladı topu. Ceza sahasına girmeden yaptı ortaya ancak son vuruş olmadı. Geçmedi. Havadan bir pas düşüncesi. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler. İlk yarının ortalarına geldik. Faul. Bir orta. Fakat dışarı. Kaleci vuruşu yapılacak.
İbrahim tek başına gidiyor. Bir orta kale önüne. Of! Ters dokunuş ve topu kendi ağlarıyla buluşturdu. Çok çok büyük şanssızlık. Yıkıldı adeta ama yapacak bir şey yok.
Oyuncunun yüzü zaten yaşadığı üzüntüyü yansıtıyordu. Büyük talihsizlik.
Futbolun cilveleri işte, şansın kimden yana olacağı hiç belli olmuyor. Çok çok sert, direkt daldı oyuncuya ve karar serbest vuruş. Ortası içeriye doğru. İçeri çeviremedi topu, ikili mücadelede topu kaybetti. Harika bir müdahale ile ortanın tehlike yaratmasına izin vermedi defans. Köşe vuruşu kullanılacak. Ortası ceza sahasına. İlk kırk beş dakika bu düdükle sona erdi. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada. İkinci devre hakemin düdüğüyle başladı. İsabetsiz bir pas, rakibe hediye etti topu. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Kaleye baktı. Affetmedi ve gol, gol, gol! Bu beraberlik golü için özellikle son birkaç dakikadır inanılmaz baskı yapmışlardı. Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı.
Şut pozisyonu. Attı şutu kaleye. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Top bir anda boşta kaldı ama savunma son bir müdahaleyle tacı attı ve tehlikeyi şimdilik uzaklaştırdılar. Teknik direktör kaleciye fena baktı bu arada. Bir oyuncu değişikliği olacak. Şimdi bir orta. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti. Pasın geçmesine izin vermedi. Pası aldı. Aradan bir pas düşüncesi. Söktü aldı topu. Orta ceza sahasına. Orta etkili değil. Ceza sahasını ortaladı. Bir şut. Çok önemli bir şansı harcadı. Orta. İbrahim. Karşı atak şansı. Taç atışı yapılacak. Kimle oynayacak? İçeri ortaladı. Etkili bir kafa. İstediğini yapamadı. Topla ilerliyor. Topu alamadılar, çalamadılar. Devam ediyor. Orta. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve doksan dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Galibiyet golü bir türlü gelmedi iki takımdan da ve maç berabere bitti sevgili izleyiciler. Canlı yayınımızı noktalamadan önce Olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor. Herkese merhabalar.
Öncelikle herkese merhabalar. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Ama hedefe gitmiyor top, kestiler. Radosavljevic. Pas istemişti, şimdi aldı. İlk yarıda on beş dakika geçti. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Offside yok, kaleye baktı. Orta biraz sert kaçtı. Kimse yetişemiyor haliyle.
Ev sahibi taraftarların müthiş bir desteği var.
İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler. İlk yarının ortalarına geldik. Hemen kesti içeri. Yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
Şık paslar. Topla ilerliyor. İbrahim. Destek bekledi. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı.
Şut kötü ama öncesindeki ara pası on numaraydı.
Kafa! İlk kırk beş dakikayı sonlandıran düdük geldi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Şut pozisyonu. Ortadan hücum organizasyonu. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. İbrahim. Ara pası. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
İkili mücadele biraz sert ve faul. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Etrafına bakıyor. İbrahim. Pası aldı. İleri oynadı. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Kanatta süratle ilerliyor. Top kalecinin eldivenlerinde. Ters kanada uzun bir top attı ve atağın yönünü değiştirdi. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Evet, maçtan gol sesi yükselmedi. Zaten çok pozisyonlar olan bir mücadelede olmadı açıkçası. İki takım da tabiri. Değerli futbol severler, ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim karşılaşmanın sunumunda sizler olacağız. Hepinize merhabalar.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı. İbrahim kaleye baktı. Kaleye gidemedi şut. Savunma engel oldu. Net pozisyon. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Sert bir kafa. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir. Ama biraz daha şans lazım tabii.
Pas için boşluk arıyor. Köşe bayrağına yakın bir mesafeden taç atışı yapılacak. Ortası içeriye doğru. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Pası aldı. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Ara pası. Müthiş bir pas. Araya bir pas tehlike yaratır. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. İbrahim. Fakat savunmadan blok geldi şuta.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
İbrahim. Yeniden taç atışı yapılacak. Beraberlik devam ederken ilk yarıda son beş dakikalık zamanın kaldığını görüyoruz. Topun oyunda olmadığı zamanı ekleyecek mi hakem, az sonra göreceğiz. Son dokunuş etkili olmadı, zayıf bir vuruş oldu. Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Şimdi bir orta. Zararsız bir şekilde dışarı gitti top. Geçmiyor pas.
Atak devam ediyor. Topla çok süratli. Şut pozisyonu. Söktü aldı topu. Kale sahasına kesti ortayı. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. İbrahim. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce. Son on beş dakikaya girildi mücadelede. Bu bölümler maçın kaderi için çok kritik dakikalar. Yardıma gelen yok, saklıyor topu. Atağı genişlettiler. Yaptı ortayı. Harika orta, yazık oldu.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
İbrahim destek bekledi. Kaleye bakıyor. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Baktı kaleye. Bir şut. Güzel düşündü, sonuç çıkmadı. Topla ilerliyor. İleri oynadı. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Evet, maçtan gol sesi yükselmedi. Zaten çok pozisyonları olan bir mücadelede olmadı açıkçası. İki takım da